Oo, tava buldum. Oo, araba geçiyor. Oo, yelek. Seviye iki yelek ve V S S. Burada biri var. Oo, piknikçi, beni mi arıyorsun? <clears throat> Piknikçi seni, beni arıyordu. Oo, A V M. Sen ne yapıyorsun lan orada? Şunun lootuna da bir bakalım. Şunun lootuna da bir bakalım. Hmm, bunun lootu çöp. Alan geliyor, hemen gitmem lazım. Şu tek katlı binaya da bir bakalım. Şu tek katlı binaya bakalım, hemen gitmem lazım. Gaz geliyor. Bir de sekiz x bulmam lazım, A V M'ye takacağım. Oo, sekiz x buldum. Mükemmel, A V M'ye takacağım. Oo, bir de kit. Oo, iki numara da yakınlarda. Süper oldu. Oo, ne haber kanka? Oo. Oo, hemen gidelim. Hadi iki numara hemen gidelim. Alan alan daralıyor. Son kalan son kalan dört kişi. Zaten iki kişi biziz. iki kişi kalmış. Hadi iki numara Toros buldum. Hemen alan geliyor bak.
O Toros da gitmiyor ya. Toros da gitmiyor. Hemen alana gitmemiz lazım. İki numara. Sen bizi sen bizi kolla. Oo, şimdi Toros da gitmiyor. Çamurda kalacak şimdi. Hadi iki numara hemen inelim. Alan yaklaşıyor. İki numara sen seyfe git, ben geliyorum. Orada birini gördüm. Ayak izi alıyorum. Aha. Aha gördüm onu. Gördüm onu, hemen saklandı. Aha. Tamam, orada kal. Orada kal. Orada kal. Evet, headshot. Bayılttım onu. Hemen öldüreceğim onu. Hemen. <laughs> Benden kaçacağını mı sandın? Dur lan, hemen öldürmeyeceğim seni. Seninle biraz oynayacağım. <laughs> Kafasına bak, kaskına bak lan. Kaskına bak lan. <laughs> Nasıl dövüyorum şapkasıyla. Hadi tamam, bu kadar acı yeter. Neyse, şunun lootuna bakmaya gerek yok, zaten bir kişi kaldı. Hemen alana gitmem lazım, arkadaşım tek. Hadi iki numara, alan yaklaşıyor, bir kişi kaldı. Son kalan bir. Aha onu gördüm, saklan hemen. Saklan hemen, iki numara saklan. İki numara onu gördüm. Kayanın arkasına saklandı. Oo iki numara bayıldım. Bayılttı beni. İki numara kurtar beni. Sen de biraz bana yaklaş. Sen de biraz bana yaklaş. Gördüm onu zaten hemen. Hemen kaldır beni, onu indireceğim hemen. Hah tamam. Gördün mü onu? Hadi. Aa, evet. İşte çorba parası çıktı. İşte takım ruhu budur. İşte oyunculuk budur. Takım ruhu budur. Çorba parası çıktı yine. Uh! Evet. Halay oynuyoruz işte. Evet arkadaşlar. Bir P U B G Mobile oyunun bir dahaki bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.